Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition arkadaşlar Con Con Craft serisinin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar Con Con Craft'ta ikinci bölümde arkadaşlar ben ikinci bölümü çekiyordum. Video programı çekmiyorum. Neyse maden yapıyordum. Bazı şeyler buldum. Eve gittim. Bulduklarımı koydum eve ve yeniden devam etmeye başladım. Arkadaşlar benim video programım kömür bulduk. Video programım işlemiyor. Yani çalışmıyor. Video programı çalışmıyor. Çalışıyor yani beş dakika video en fazla beş dakika on dört saniye falan çekiyor. Ondan sonra çekmiyor. Arkadaşlar bunun sorunu bilen varsa bana yorumlar kısmında yaz. Yazarsa çok <clears throat> çok teşekkür ederim ona. Arkadaşlar biliyorsanız da yazarsanız. Yazsanız arkadaşlar daha uzun videolar gelir. Hatta canlı yayın falan da yaparım. Kömürlerimi alalım. Arkadaşlar Con Con Craft şimdi iki kişiyi Günhan Azeri adlı oyuncu. Onun da YouTuber kanalı Oyun Dünyası, bakabilirsiniz. YouTube'da Oyun Dünyası yazın, orada çıkacak. <clears throat> Arkadaşlar sonra şimdilik arkadaşlar bir YouTuber aranıyor. Eğer YouTuber'lerden beni biri izliyorsa <clears throat> arkadaşlar YouTuber'lerden biri beni izliyorsa izlem abone sayı gerek yok, ne kadarsa hiçbir şey olmaz. Anlar arkadaşlar, sesim biraz kısık gelebilir. Biraz hastayım. <clears throat> Aha, demir de bulduk. Bu bölümde arkadaşlar çabuk bitirebilirim. Bir, biraz da kazalım. Bir şey çıkmazsa arkadaşlar size söyleyeyim, ben videoda maden yapmayacağım. Bu video programı düzelinceye kadar. Düzenledikten sonra torçumuz bittiğinde yukarı kalkarız. Çekmeye başlayacağım. Sebebi maden bayağı uzun sürüyor, onun için yapı videoları çekeceğim. Onda da böyle olursa onda videoları hızlandırmış falan olur ve videoları birleştirmek daha kolay olur. Onun için öyle yapacağım. Yani siz de bile bilin. Sonra demeyin, söylemeyin ki maden niye gitmiyor falan. Yani şimdiden söylemiş oldum. <clears throat> Boğazım ağrıyor ya. Arkadaşlar Con Con Craft'ın devamı da Günhan izleyebilirsiniz. Yani, yani o da çekiyor, izlersiniz. Şu demirlerden Ne diyorsunuz? Şu demiri de alalım ve madenden çıkalım. Yoksa çıkmayalım mı? Çıkalım bence, bir şey de çıkmadı. Taşları alalım. Arkadaşlar video arkası ben çek videodan sonra ben maden yapacağım ve videolarda da blokları toplayıp demiri arkadaşlar videolarda da yapılar yapacağım. Muhtar da benim arkadaşlar. Muhtar benim. Arkadaşlar bir oyuncu da çekilişle alınacak. Çekilişe katılmak isteyen oyuncular bana ulaşabilir. Ulaşmak yok. Videonun arkadaşlar üçüncü bölümde, dördüncü bölümde ben size diyeceğim çekiliş hakkında bildireceğim. Katılmak isteyen beni söyler. Ben de bana söyler değil arkadaşlar, size söyleyeceğim nasıl olacak. Ben söyleyeyim. Yukarı kalkalım. Arkadaşlar ben buraya merdiven yapacağım. Herkese arkadaşlar şöyle pazarlar kurdum. Kalk, kalksana ya. Laga düşüyor. Arkadaşlar herkese pazar alanları kuracağım. Pazarlar çok büyük olmayacak. Bazı marketlerden başka, pazarlardan başka onu ayarlayacağım ben. Arkadaşlar bir de enç basılmıyor. Enç'i nasıl basalım? Sizlere soruyorum. Enç basmak için arkadaşlar enç masası çalışmıyor. Arkadaşlar tabeladan enç basmak istiyor. O da nasıl çalıştığını bilmez. Onu bilen varsa ve bize yorumlar kısmına yazarsa bayağı memnun olurum. Güzel olur. <clears throat> Şuralarda pazarlar olacak. Bayağı büyük alanlar var. Evimize gidelim arkadaşlar. Şu demirleri ısıtmaya koyalım ve video, videoyu bitirelim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. üç like gelirse yeni bölüm çekeceğim arkadaşlar. Bay bay.